Hayatta bir hedefe ulaşmak istiyorsanız eğer, aklınızda mutlaka bulundurmanız gereken en temel kural sadece istemenin yetmediği olmalıdır. Çünkü istek geçici bir duygudur. Gelir ve gider. Gerçek başarıyı getiren şey ise disiplindir. Ama buradaki disiplinden kasıt kendimize sert davranmak değil, istikrarla hareket edebilmektir. Yani küçük ama sürdürülebilir bir düzen kurabilmektir. Prof. Doktor Acar Baltaş'ın da dediği gibi başarı büyük motivasyonlardan, coşkulu başlangıçlardan ya da mükemmel anlardan doğmaz. Başarı rutinlerle gelir. Küçük adımları her gün tekrar etmekle, devam edebilmekle. İstikrar sadece işler yolunda giderken değil, özellikle başarısızlıkta da devam edebilmektir. Çünkü motivasyon kaybolur, istek azalır ama alışkanlık yani kurduğunuz düzen varsa siz yine de yapmaya devam edersiniz. Yapmak istemeseniz de, yorgun olsanız da, o gün canınız istemese bile. Düzeniniz varsa durmazsınız. İşte bu gerçek disiplindir. Bu yüzden hedeflere değil, düzene odaklanmak gerekir. Sabah kalkınca kısa bir yürüyüş, her gün bir sayfa kitap, haftada bir dostla sohbet, küçük ama devamlılık arz eden bir düzen. Bir hedefe ulaşmak için değil, o düzeni korumak için çabalamak gerekir. Çaba bazen istemediğinizde bile yapmak, bazense istediğinizde bile yapmamaktır. Çünkü hedef limitlidir. Ulaştığınızda biter ama düzen sizi taşımaya devam eder. Belki bugün başlamak için kendinizi yeterince motive hissetmiyorsunuz. Hiç önemli değil. Motivasyon gelip geçicidir. Ama küçük bir düzen kurarsanız eğer hayatınızın ritmi değişir. Ve bir bakmışsınız başarı dediğimiz şey zaten sizi bulmuş. Bu videoda size başarıya giden yolda istikrarın ve düzenin gücünü anlatmaya çalıştım. Siz kendi rutininizde hangi küçük adımları atıyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen.